Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalındasınız. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere telefondaki yazıları nasıl büyütebilirim konusundan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak arkadaşlar ben bu işlem Samsung cep telefonundan nasıl yapılır göstereceğim. Ancak bütün Android'lerde böyle. iOS cihazlarda da aşağı yukarı aynı. Sistem aynı. Ben size bunu göstereceğim. Dediğim gibi ama Samsung cihazlar için ilk olarak arkadaşlar birazcık aşağı indiriyoruz ayarlara girerek. Bakın genel yönetim. Üzerine tıkladım. Alt kısımda bakın başka bir şey mi arıyorsunuz? Yazı tipi ve boyutu. Direkt buraya tıklayıp girebilirsiniz arkadaşlar. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Bakın üst kısımda yer alan 1, 2, 3, 4 sayılarına bakın. Bakın büyüttükçe değişiyor. İstediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Benimki 4. kademe. İsterseniz bu şekilde, isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu işlem oldukça kolay. Yaptınız. Ondan sonra geri çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu videomuz bu kadardı. Sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğene basabilirsiniz. Kanalımızdaki diğer içeriklere göz atarak faydalı içerikler bulursanız da kanala abone olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.